Herkese merhaba arkadaşlar, ben <clears throat> Babe34. Bugün sizinle birlikte yeni bir videodayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok şanslı bir günüm. Çünkü arkadaşlar şimdi göreceğiniz üzere köy bulduk arkadaşlar yani. Görüyorsunuz yani da serimizin ikinci bölümü ama köy bulduk. Şimdi arkadaşlar bu köyü ilk olarak nasıl bulduğumu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar gezintiye çıkmıştım. Sonra böyle çöl buldum. Arkadaşlar bir dakika şu arkamda filan oralarda bir çöl var. Oradan geçtim. <clears throat> Şimdi sonra da oradan geçerken böyle bir daha buraları gördüm yani yeşillik gördüm. Sonra da dedim ki ya burada köy çıksa nasıl olur? Ha bir de arkadaşlarımla o sırada konuşuyordum. Ben çok sevindim. Ya çok mutlu oldum. Ya köy buldum yani. Kim mutlu olmaz ki? Şimdi köyü bulduktan sonra da şimdi orada arkadaşlar önce uyusak iyi olur. Arkadaşlar çünkü biz ha. Şimdi arkadaşlar <clears throat> hayır, yani bulduk sonunda. Evet. Uzun süredir aramıştık yani. Daha doğrusu o kadar aramadık. Ha, gelirken bir de çölde de belki bakarız neydi? Piramit miydi? Hani böyle çölde bir yer var ya, belki piramit buluruz. Hani ikinci köyde bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu arada yani <clears throat> evimizi de taşıyacağız, onu da söyleyeyim. Aslında evimi sevmiştim. Video arası şey de yapmıştım. Tavuklar çiftlik yapacaktım. Aslında bu video şey olacaktı. Tavuk çiftliği kurdum diye. Ama sonra gezintiye çıktım. Bir de baktım köy yani. Bu arada bunu galiba köy buldum falan bulurum. İstemeden köy buldum diye videoyu. Öyle yapabilirim. Şimdi yani gördüğünüz gibi güzel şirin bir köy. Açıkçası pek yani kötü bir köy değil. Hayır, çok da küçük değil, çok da büyük değil. Yani burada da az önce yattığımız yer rahibin eviydi bu arada, fark ettiyseniz. Şimdi burada ilk olarak ilk yapacağımız şey bu. Çünkü köy bulmak neden önemli arkadaşlar? Çünkü şöyle bir şey var. Çoğu şey köylülere bağlı. Demir golem farmı ve vesaire. Ben o kadar madene girmek isteyen biri değilim yani. Hem zaten şimdi hiç zırhımız yok. Orada bazı şeyleri yanımıza aldım. Başka o kadar almadım yani. Ölme olasılığımız vardı. Yatağımız orada kaldı. Ya ben dedim burada var diye bir gidip geldim yani. Aslında gidip gelmedim. Pardon. Zaten buraya gelmiştim. Ay, yani zaten yanıma lazım olanları almıştım. Öyle. Aa, okçu masası. Çok güzel. O zaman bir dakika, az önce bu arada okçu musun sen? Arkadaşlar burada da şey neydi? Adı ne deniyordu?
Adı neydi? Köylü çoğaltma sistemi. Ay, öyle bir şey vardı hani. Ondan yapacağız arkadaşlar. Yani baskın falan yeriz. Umarım yerken yemeyiz diyecektim. Evet, az önceki okçumuzu bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla bence bunun düşünmek bize onlar bir arkadaşlar kötü oldu ya. Aa, çabuk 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 çabuk. Heh. Hepsini aldım mı? Bana yok mu abi? Bana da ver ver. Abi bak arkadaşlar bu bana şey verecek gibi geldi bana. Şey versene. Ver lütfen. Allah, burada da inekler de hazırdan var yani her şey. Bu arada gezerken şurada da bir ahır buldum. Gerçekten müthiş ya. Köylü ahırı. Bir şey değil mi? Ay. Arkadaşlar ben bunu şey kapısı sandım. Altın kapısı. Kapatalım. Evet, burada da bir ahır vardı. Burada su içme yeri böyle. Bu arada şey o. Burada at falan var. Yani güzel. Biz de şuradan bir atlayabilir miyiz? Evet, atlayamadık. Şöyle yapalım. Ha, burada şey var. Yani arkadaşlar biz daha çiftlik kuramadan köy bulduk yani. Tarıma geçecektik. Köyler bizim için tarıma geçti de beni hayvanat bahçesindeymiş gibi izliyor ya. Arkadaşlar ben bu atı mı alsam ya? Ben daha çok kahverengi at isterim de. Dur bakalım burası. Ha, burası ahırdı. Domuzcuklar burada. Bunlar çok kaçan tipler. O yüzden çok dikkat edin arkadaşlar. Burada da onun dışarıdan görünümü. Aa, burada da tarla varmış. Yeni fark ettim. O kadar evi gezmedim yani. Umarım burada şey vardır diye düşünüyorum. Silah ustası aynen. Çünkü yani çok ihtiyacımız var ve onu taş kesici yapmamız gerekiyor. Umarım. Aa, kötü oldu. Neyse arkadaşlar yani bu videoda şey yapacağız. Neydi? Arkadaşlar bu videoda yani daha çok şey böyle köyü gezeceğiz. Bir sonraki videoda köye yerleşmeye falan başlayabiliriz. Umarım yani. Bir aksilik olmazsa yerleşmeye başlayacağız. Büyüyen var mı? Var.
Dur abi tamam tamam. Tom vuruyor. Abi bir tane daha vardı. Al koydum. Al abi sen. Şunlar nasıl yapılıyordu ya? Hiç hatırlamıyorum. Şurada hani kale olması da güzel. Aha. Rahip. Çocuk et. Sadece 4 tane var. Ben o kadar savaşa girmedim. Arkadaşlar bundan da tecrübe iksiri geliyor. Şu iksir tezgahı nasıl yapıyorduk ya? Arkadaşlar bize lazım çünkü şey neydi? Tecrübe iksiriyle iksir şey falan kasabiliriz de. Yani biz şimdilik bir eve falan, şu ev büyük ya. Buna taşınırız belki. Şuralarda da böyle bataklık falan var. Şurada da market yeri var. Biz bu köy, yani bu köy bizim olacak yani. Yani çölde de belki köy çıkabilir de. Ben buradan atlasam ölür müyüm? Hayır, ölür müyüm? Bilmem de. Hiç riske girmiyorum. Şey gelmiş. Rahipten bir şey soruyorlar. O rahip, Hristiyan mısın? Neyse, köylü bu. Arkadaşlar bu en büyük ev. Okçunun evi. Bir tane de yatak alacağım yanıma. Bir hangi evden alsam? Sarı güzel ya. Sarı sever. Açıkçası kırmızı, mavi falan sevdiğim de. Ha, bir de buraya tam uydu arkadaşlar yani sarı. Aa, okçu da tam dışarıda. Okçu evine girdim. Bak bir yatak benim. Yatma. Şunları bir alalım. Şöyle koyalım. Halılar yanımızda. Şimdi halıları nasıl koyalım? Şöyle bir şey yapabiliriz. Hani girişte böyle şey olur ya. Olmadı. Şöyle şöyle yapsak bu da olmadı. Şöyle yapalım. Evet. Ay, her zamanki değil mi? Az önceki. Okçu masası nasıl yapılıyordu? İlk olarak biraz keşke yanıma tahta varmış. Ama arkadaşlar tahtamız da az yani. Biraz taş aldım. Yani köy bulduk. Güzel oldu. Şu büyümemiş. Bunlar da pek iyi iş yapıyor yani. Bakayım ha bu patatese zümrüt veriyor. Zümrüte ben bir tane evde gelirken almadım daha da bir tane böyle şey vardı. Buraya biz girdik. Bakayım abi bizim 13 tane patatesimiz. Aa 26 istiyor. Bir yerde şey görmüştüm ben. Zümrüt. Zümrüt vardı da. Neredeydi o? Bu arada şuradaki ağaç çok büyükmüş. Bir dakika. Aa, kasap değil mi bu? Kütüphaneci güç 2. 32 o abi. Çok pahalı ama bu. Bu galiba evet. Tam daha önce gelmiştim. Şey bu.
Şey ya. Kütüphane. Öyle diyelim yani. Başka ne diyeceğiz? Evet, kütüphane de buradan atayım. Evet, yukarısı kapalıymış. Yani burası da güzel. İki kapılı. Bu kütüphaneci de çok pahalı veriyor ya. Ya ben kendim yaparım daha iyi abi. Neyse bir şey bulamadık ya şu zümrüt evine. Neyse ben belki sonra bulurum. Şu muydu? Çok büyük. Bakayım. Evet arkadaşlar. İlk zümrütlerimizi bulduk. Sen gelişim vermiyor musun? Neyse. Biraz da ekmeğimiz var. Bu kimin evi? Arkadaşlar yani biz bir yere şu... Oho, herkes burada toplanmış. Ne satıyorsunuz sen? Şurada bir tane daha vardı. Bu güzeldir umarım. 20 buğdaya bir zümrüt. Arkadaşlar biz bunları neydi? Zombi köylüye çevirdikten sonra bize çok iyi para veriyorlar da. Şimdi falan baskın gelse arkadaşlar çok kötü olur ya. Köye geldik diye baskın gelir şimdi. Ha, şurada bir dakika. Ezmeden gidelim. Şuradan bir tane pancar daha bulduk. Bunlar çok mantıksız ya. Nasıl oturayım ben buraya? Köylüler daha zayıf galiba. Gece mi oluyor? Ha yok. Yani arkadaşlar şimdi biz burada ne yapalım? Yani ilk bölüm, yani ilk bölüm değil de şey. Ha, bu arada arkadaşlar bir dakika. Gece oluyor şimdi. Arkadaşlar videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlarınıza da bunu paylaşın. Daha çok abone olmak istiyorum. İlk videoda iki arkadaşım olan isimlerini vermeyeceğim şimdi. İki arkadaşımın bana abone olmasıyla şimdilik iki abone 3 like aldım. Birini ben aldım. Birini ben attım. Neyse. Şimdi biz şuradan hemen acil inelim de. Arkadaşlar atlasam ölmem. Hangi? Ha, şu devasa ev benim değil mi? Okçunun evi. Evet, okçu daha evine gelmemiş. Ben de çok acıktım ya. Arkadaşlar aç kaldı yatıyoruz yani ha. Çok güzel bir sabah. Evet arkadaşlar, işimiz gücümüz var da bir dakika. Balık yiyeyim ben. Şimdi okçunun evi. Okçu da burada köyler de o kadar şey değil ya. Çok iyi fiyatlar satmıyorlar. Bunun evinde mobilya yok. Tamam. Şu köylülerin de biraz komik bir tipleri var ya. Açıkçası yani saçlarına bari yapın ya. O komik görünüyorlar. Bu bizim evde. Şimdi yani yeterince gezdik. Şu yukarısında aslında pek bir şey yok. Orada aslında bir tane çan alsak güzel olur.
Bu arada bizim madene de gitmemiz lazım. Gelirken çölde bir tane maden şey görmüştüm. Vadi. Vadi görmüştüm de pek girmedim. Tek rahip vardı bizde. Aynen aynen. Tamam abi. Şimdi bizim de bir hafiften madene de girmemiz gerekiyor. Şimdi ben bu çanı kırabiliyor muyum? Ha tamam. Arkadaşlar bir an elime gelmiyor sandım. Bizim ev hangisiydi? Okçunun evi. Tamam, okçunun evi şurada. Şurada da pek yani ahır falan var ya. İki tane falan. İki tane falan ahır var. O ahırlarda da yani inekler de pek çok yani. Ha, şeyler de vardı. Hep adını unutuyorum. Burada ben kemikleri aldım mı? Tamam. Kemikten başka bir şey yok. Kemik tozu alıp biraz şey büyüteceğim. Bir dakika, buradaki çiftçiler ne satıyordu? Hep unutuyorum. Tamam bir dakika, bu ne satıyor? Tamam, benim patatesim yok abi. Şey satan vardı. Buğdaya zümrüt veriyordu galiba. 20 tane. Bizim de şeyimiz var. Kemik tozumuz. Rahatlıkla şey verebiliriz. Bir dakika, o köylü sesi mi? Oh. Arkadaşlar ben az önce baskın yedik. Arkadaşlar bir dakika, hemen kuleye tırmanacağım. Arkadaşlar az önce ben arbalet sesi mi duydum? Umarım değildir. Arkadaşlar bir dakika. Sanki baskın yedik de bana mı öyle geldi? Hem baskın yesek yukarıda görünüyor, evet. Arkadaşlar hani az önce ben mi? Sanki bana mı öyle geldi? Umarım bana öyle gelmiştir çünkü az önce arbalet sesleri falan geldi. Aşağı inmeye korkuyorum ya. Nereden geliyorlar? Neyse inelim. Yatağı niye aldım? Hani belki Kalede kalırız yani. Orada daha gelişemedik ya. Burada hemen biz şey yapalım. Şey belirleyelim de neydi? Spawn point, ha, spawn point alalım. Hemen spawn point alalım. Yukarıda falan şurası iyi galiba. Çünkü yatağı kırdık, spawn point kırılabilir. Ne? Ne? Arkadaşlar yatak gitti. Yatak gitti. Bir dakika. Arkadaşlar gerçekten korkuyorum. Umarım şey değildir. Umarım baskın yememişizdir. Şuraya gitmeye korkuyorum ya. Yatağı olan var mı? Arkadaşlar eğer şey olursa baskın olursa köyler arası şey yapacağız. Ay pardon, köyler diyorum. Evler arası adını unuttum. Yani böyle aşağıdan tüneller falan kazacağız. Ben köy bulduğumda aklıma öyle gelmiş. Abi sen mi yapıyorsun ya? Bir yerden arkadaşlar bana okse ben de diyorum köy. Çok korkuyorum arkadaşlar. Hemen zili çalayım, köylüler ölmesin. Tamam şimdi ya. Diğer abi de ölmesine rağmen çok önemli. Abi dur sana da. Abi çekilsene. Dur abi sana da getirdim. Gerçi bir tane köylünün de şey yatağa gitti. Tamam bu da senin yatağın. Biraz yemek yiyeceğim. Arkadaşlar bana bir... Arkadaşlar umarım şey değildir de. Arbalet sesi geliyor. Herkesi hemen eve yani tüm köylüleri eve götürsem iyi olacak. Nereye koyalım? Nereye? Şurası iyi. Hemen şey, bu neydi? Zili çalalım da. Zil değil, çan mıydı? Bizim ev şuydu da. Görüş mesafesi çok az diye yapmadım. Evet, şunları da hemen çevirelim. Hepsini 36 tane. Bundan çünkü şey falan yapacağız. Hemen herkes acil evine gitse çok ama çok iyi olur. Çünkü şey Tamam. Şey gelmiyor arkadaşlar. Bir an korktum. Neyse. Sen mi yapmışsın? Bir de bir arbalet sesleri geldi. Acaba yakında bir köy mü var? Ha belki de tam yani ben dolaşmadım. Abi sen miydin? Yok. O patates satan kalenin önündeki değil. Olmadı. Neyse arkadaşlar umarım şey gelmemiştir. Baskın yememişizdir. Yoksa yandık biz. Birazdan da videoyu sonlandırırım. Yukarı gitmeye çok korkuyorum ya. Hem bizim şeyimiz falan demir zırhımız yok. Şey sanki buralarda mı ya? Şöyle dolaşacağım. Ay ineği bir an şey sandım. Galiba yakınlarda şey var. Var tabii. Yakınlarda şey olabilir. Ha. Heh, o çok güzel. Alacağım onu. Tabii ipim olsun. Gelirken de böyle dağlarda falan lamalar falan var. Keşke alsaydım ama ipimiz yok ya, o yüzden. Tamam. Orada bir dakika. Oradaki kedi bana bir yerden tanıdık geliyor. Cadılar orada kedisi olur diye biliyorum ama. Arkadaşlar şimdi tüm saman balyalarını alacağım. Yani gördüğüm tüm saman balyalarını alacağım. Yani bu videoda aslında yani o kadar şey gelişim falan almadık ama sadece köy bulduk ve ayrıca yani bir korktuk öyle diyeyim. Çünkü çok korkunç ya. Tüm saman balyalarını alacağım arkadaşlar. Şurada çadırları yerde yere kalsın. Hadi alayım. Tamam. Kapat kapat. Hemen alalım. Şu köylü de şey mi? Bu arada o kadar hayvan var ama hiç şey yok. Kasap. Bak bu dedim arkadaşlar size ya. Bunlardan şey, bunlar hep şeydir. Kürsü de alsam şey gider. Aha tamam. Şey buldum. Buranın çiftçisi sen değilsin değil mi? Tamam. Yok, havuç da bulduk. Güzel. Tamam öyle yapacağım da ipimiz yok.
En yakındaki köy var da, yani ev var zaten. Böyle saman balyalarının hepsini toplamayacağım. Kale bir. Orada bu köyde şimdi arkadaşlar galiba nereden arbalet seslerinin geldiğini buldum arkadaşlar. Ay, dibimizde köy mü varmış? Arkadaşlar oraya belki bir sonraki videoda gidebiliriz. Acil ben hemen yatayım. Arkadaşlar hemen yatacağım. Şöyle abi uyan. Çekilimiz. Ay vallahi rahatsız edeceğim ama bugün senin misafirin olacak. Arkadaşlar galiba arbalet seslerinin nereden geldiğini buldum. Tam orada şey var da. Üstümü hemen boşaltacak bir sandık bulmam gerekiyor. Şeyimiz var. Crafting'imiz de var. Kaleye mi yerleşelim? Arkadaşlar ne olur ne olmaz. Kaleye yerleşeceğim. Hem yani yüksek bir yer. O yüzden hemen oraya yerleşelim. Üstümüzü de biraz boşaltırız. Burası güzel yani. Crafting falan. Vallahi Rahip abinin de pek güzel şey varmış. Kalesi. Burası bizim yani bizim yer. O yüzden şöyle yapalım şimdi. Şimdilik şöyle yapacağız. Orada biraz hafiften acıkmışız. Şimdi şöyle bir dakika. Şöyle mesela. Şöyle, evet, evde tam tersiydi. Bu bana biraz farklı geldi sanki. Neyse. Sonra hemen buradan ne yapacağız? Sandık. Bize sandık lazım. Şu evdeki sandığı getirsek. Evet, hep şu yan taraftan yapım yerine bakıyorum. Yani arkadaşlar yapmayı biliyorum. Lütfen yorumlarda yazmayın. Sandık yapmayı falan bilmiyor musun diye. Biliyoruz da. Oradan kullanıyoruz daha çok. Şu. Orada köy niye bir anda kayboldu? Ha, yok, köy oradaydı. Arkadaşlar şimdi ya bir dakika. Çok merak ettim şimdi.